Arkadaşlar yürüyerek gidiyorum çünkü evim bu tarafta. Gideceğimiz site Tuana sitesi bu tarafta. Bağçeşme genel olarak artık daha fazla değerlenmez dediğimiz ve sürekli üstüne değer katan ve sürekli değerlenen bir bölge. Ve Bağçeşme'yi Bağçeşme yapan da genel olarak zaten Tuana sitesi. Tuana sitesi bu bölgeyi çok geliştirdi. Tuana sitesine özellikle doktorlar, işte avukatlar, savcılar, hakimler yerleşiyor. Genel olarak gelir düzeyi üst seviye olan insanlar yerleşiyor. Çünkü ulaşım olarak çok kolay bir bölge burası. Şöyle söyleyeyim, üniversite beş dakikalık mesafede, İzmit merkez beş dakikalık mesafede, hastane, üniversite hastanesi yine aynı şekilde beş dakikalık mesafede. Sonuç olarak Bağçeşme iyi bir bölge. Bağçeşme hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi hızlıca Tuana üçe geçelim. Şu an Tuana üçteyiz. Tuana üç altı bloktan oluşuyor. Bu altı blokta da üç yüz on üç tane daire var. Bu daireler bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir, dört artı bir, her basamağına bir artı bir ekliyoruz. Tuana üç genel olarak şık, konforlu, güzel bir site. Genel özellikleri mini futbol sahası, basketbol sahası, tenis kortu, kapalı yüzme havuzu var. Daireye hiç girmedim. Yeni portföyüm. Birazdan beraber gireceğiz. Tuana üçten ilk portföyüm olacak. Tuana birden ve Tuana ikiden hala satılık dairelerimiz var. Daireyi fotoğraflardan gördüm. Çok güzel. Şimdi daireye geçelim. bir, iki, üç tane asansörümüz var. Orası geldi. Kayıtta mı? Dairenin içindeyiz. Vestiyerleri göstermiyorum. Boyutusunu hızlı geçiyorum. Ama azıcık göstereyim. Arkadaşlar dairenin girişinde bizi vestiyer bekliyor. Kameraman. Yine burada ayakkabılık. Bunlar yine saklama alanları. Gayet güzel, kullanışlı. Burada da bir ayakkabılığımız var. Ve hızlıca salona geçiyorum. Devasa, tahminimce otuz otuz beş metrekare büyüklüğünde bir salon bizi bekliyor. Manzaraya bak. Arkadaşlar.
Bu kadar olacağını tahmin etmiyordum bu arada. Arkadaşlar şurada A yüz bir var. Tabelasını görüyorsunuz. Köşede Migros'umuz var. Bu alt taraf genel olarak dükkan. Burada yine bir şeyler açılıyor. Sitenin sosyal tesisler kısmı diğer taraftaki giriş kısmında. Onlar sosyal tesislere yakın ama bu kadar güzel deniz manzaraları yok. Sizin güzel deniz manzaranız var ve yürüme mesafesinde olan sosyal tesisleriniz var. Manzara falan hikaye bak. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben yeni bir hobimi keşfettim. Bağçeşme Bayırı'nda zorlayan arabaları izleme hobisi. <laughs> Şu an bazı arabalar çıkamıyor. Ben de o çıkamayan arabalardan biriyim bu arada. Benim arabam da çok zor çıkıyor. Yani orada çektiğim stresi biliyorum ve sadece ben yaşıyorum zannediyordum. <laughs> Benim gibi birçok insan varmış. Hatta herkes öyleymiş neredeyse. Gayet iyi. Salona geçelim. Salonu ben kesinlikle şahsi fikrim manzaraya göre dizayn ederdim. Her şey çok kaliteli görünüyor. Parkenin renk tonuna kadar her şey çok güzel. Kapılar sürgülü, gayet kullanışlı olacaktır. Tuana üçün onuncu katındayız. Geniş, ferah bir dört artı bir iki yüz metrekare brüt, yüz seksen metrekare neti var. Her tarafını beraber gezeceğiz. Arkadaşlar ev çok büyük. Hızlıca diğer odalara bitirelim ki bugün bu ev bitsin arkadaşlar. Bizim binanın koridoru bu kadar yok. Vallahi yok. İsterseniz direkt mutfakla başlayalım. Mutfağın şıklığını görüyorsunuz. Mutfaktan da arkadaşlar dairenin her yerinden deniz görülüyor. Denize paralel bütün odaları deniz görüyor. Zaten siz de göreceksiniz. Bosch marka bir fırınımız var. Tercihinize göre alacağınız bir mikrodalga bölümümüz var. Davlumbaz setimiz boş. Set üstü ocağımız boş. Bağlantıları yapılmış ve çok şık. Modern bir mutfak, ben bayıldım. Şöyle bir kurcalayayım. Gayet güzel. Mutfakta yine balkona çıkışımız var. Yavaş yavaş diğer odalara geçelim. Tam mutfağın karşısında bir misafir lavabosu var. Devam ediyoruz. <laughs> Ya odaya bakar mısın? Arkadaşlar çok şık. Ne kadar şık desem az kalacak. Şık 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 şık. Buradan da yine deniz manzaramız var. Site tamamıyla merkezi palyaçoyla ısınmayı sağlıyor. Ve şu an petekler kapalı olmasına rağmen gerçekten evin içi çok sıcak. Muhtemelen borulara kadar sıcak su geliyor. Ama burada kapalı, muhtemelen o borular bu evi ısıtıyordur. Yani <laughs> buradan ayrılmak istemiyorum. Bu oda benim olsun. Biz aşağıdayken güneş yoktu. Şu an güneş var. Siteye güneş torpil yapıyor herhalde. Neyse diğer odalara geçelim. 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 Yürü yürü bitmeyen bir koridor. Bir önceki odanın aynısı, tek pencere var burada. Ebatları aşağı yukarı aynı ama yine aynı şekilde manzara gelip gelip manzaraya bakıyorum, geri gidiyorum. <laughs> Ayrılamaz duruma geldim manzaradan. Devam ediyoruz.
Burada bir ortak banyo tuvaletimiz var. Şöyle bakalım. Saklama alanı. Şık bir duşakabin. Devam ediyoruz. Burada yine bir odamız var. Diğerinden biraz daha ufak. Diğerlerinden tabii biraz daha torpilli. Yatak odasıyla ortak bir balkonu var. Ama diğer odalardan biraz daha ufak. Yatak odasında görüşürüz. Dolabın boyutuna bakar mısınız? Yani benim boyum bir seksen. Yani bayağı büyük dolap. İnceleyelim. Karıştıralım içini biraz. Kullanışlı bir dolabımız var. Burada muhtemelen katlı kıyafetlerin olacağı yer bunlar. Tabii ki de böyle bir eve yakışan bir ebeveyn banyosu var. Yine ortak banyo kadar bir büyüklüğü var arkadaşlar. Yine şık. Kısaca anlatmak gerekirse evimiz böyle. Ben manzarayla ne yapacağım? Ne işim var? Ben her gün buraya sunuma geliyorum diye ofisten kaçarım. Şöyle buyurunuz. Ya taşlar sabahtan beri bir o yana bir bu yana dans etti. Arkadaşlar evi emniyete alıyoruz çünkü ev sahibi bu evi bize emanet etti. Evin başına herhangi bir şey gelirse diye biz işte rüzgar ve yağmura karşı evi emniyete alıyoruz. Elektrik, su ve doğalgaz varsa bunları kapatıyoruz. Evin genel olarak gezdik, gördük, beğendik. Ben beğendim. Arkadaşlar Tuana üçteyiz. Tuana üç çok yeni, çiçeği burnunda bir site. Şu an herkesin aklında olan soruya gelelim. Arkadaşlar evin fiyatı sadece ama sadece dört milyon T L'cik. Bu bir baktığın zaman apartman dairesi. Bundan daha pahalı bir apartman dairesi gördüm mü bilmiyorum. Ama size söylediğim gibi arkadaşlar buranın değeri dört milyon oluyor. Pahalı diyorsunuz. Bundan altı ay sonra bir bakıyorsunuz beş milyon olmuş. Neden almadım diyorsunuz. Ya da işte bir yıl sonra bakıyorsunuz olaylar çok değişmiş, yetişilmiyor. Burası çok gözde bir yer. Sizin düşüncenizi merak ediyorum. dört milyon sizce değer mi? Ama şunu unutmayın, altı ay yedi ay sonra bu yorumları tekrar hep beraber bakacağız. Arkadaşlar bu haftalık bu kadar. Gelecek hafta görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için, yanımda olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Gelecek hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bir sürü oda var. Abi böyle bir şey var mı? Ya sen İpek yolu musun? Gömme kıyafet dolabımız var arkadaşlar. Buradan gömme, buradan değil. <laughs> Arkadaşlar bu yolda lütfen yanınıza bir matara su alın. Çünkü gerçekten susarsınız yol boyunca.